Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu başarı soğana benzer. Başarıyla soğanın ne alakası olabilir ki? Arkadaşlar, yaşam denge üzerine kuruludur. Hangi yöne hareket edersek edelim, hangi düşünceye eğilim gösterirsek gösterelim, mutlaka onun eksi ya da artı kutbu da hareket edecektir. Aynı tahterevalli gibi düşünün arkadaşlar. Eyleme geçtiğimizde durmak, yükseldiğimizde düşmek, tuttuğumuzda bırakmak, gittiğimizde dönmek, açtığımızda kapamak, söylediğimizde susmak, yaktığımızda sönmek ve daha binlerce oluşun farklı uçları da devreye girmektedir. Öyleyse niyetlerinizi, hedeflerinizi, sözlerinizi tekrar tekrar gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Kim bilir, kazanmak için çıktığınız yolda kaybetmek ağır basan tarafınız olabilir. Belki de kendinizi gerçekleştirme düşüncenizin temelinde bir değersizlik duygusu yatıyor olabilir. Ve bu durum sizi yolunuza her defasında yanlış insanlara, yanlış işlere çıkarıyor olabilir. Eğer dikkat etmezseniz aydınlanmanızın gölgesi ışığımızın boyunu da geçebilir. Aynı olumsuz sonuçları doğuran bir döngünün içinde olduğunuzu düşünüyorsanız yolunuzu uzatmayın. Bir rehberle hareket edin. Doğru bir rehber bazen 3 ömürde çözümleyemeyeceğiniz bir durumu 3 dakika içinde çözümleyebilir. Başarı bir soğana benzer. Merkezine inmek istediğimizde zarları soymak icap eder. Her bir zar kendimizi gerçekleştirme yolculuğumuzda aşmamız gereken biraz katmandır. Ve her katmanın geçilmesi sadece üzerimizdeki fazlalıklardan arınmaya değil, aynı zamanda bizim kendimize biraz daha yakınlaşmamızı sağlar. Tüm başarılar aslında insanın kendini geçmesidir arkadaşlar. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve kendinizi geçmeye başladığınız harika bir gün diliyorum.